Arkadaşlar, bu oyunu çok beğenmişsiniz. Süper abi süper abi diye diye ikinci bölümü çektirmişsiniz. Ben ikinci bölümü çekiyoruz. Süper abi biz de demek ki arkadaşlar, Süper abi niye artık Minecraft yapmıyorsunuz? Arkadaşlar çünkü Minecraft sonuncusu, yani Mamma yani benim tarafımda biraz oldu. Minecraft sonuncu yükleyemiyoruz ki arkadaşlar. Bu Minecraft'ın sonuncusu bu. Yani üçüncü bölümde üçüncü bölümde sonuncusu olması oluyor. Yani bitti. Bir de Minecraft istiyorsanız yeni Minecraft abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım oyunumuza. Açık açık geçelim arkadaşlar. Hadi adam şey geliyor. Ölüyorum bir de kaçamıyorum ben. Ölüyorum bizi. Ah, öleceğim bizi. Öleceğim. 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 Çıkayım biliyorum. Çık çık. Gel lan. Hadi ah. Abi. Bitirdim verdi. Şimdi sizi ezeceğim. Hadi lan. Hayırdır, hayırdır. Çabuk ayı. Koşuyor bate yapacağım. Bu sefer bir kazanacağız. Allah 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 Allah. Ayı var. Biz kazanacağız bu oyunu. Aa, kaçacağım. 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 Allah Allah dedi. Lan adamsınız. Biz kazandık. Neyse böyle adım hakkını alırlar. Hadi. Çekelim bakalım. Tek tek bir de sağdalık. Sağdalık. Sağdalık.
Ay, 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 La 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 la. Kaybedeceksiniz. Siz kaybedeceksiniz. Siz kaybedeceksiniz. Siz kaybedeceksiniz. Hadi bir çık bir. Kazandık be. Yes. What? Kazandık oyunu. O çok para, hadi çok para. Hadi hadi. Arkadaşlar hoşça kalın. Bye bye. Oğlum bunun üçüncüsünü istiyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.